Evet, öncelikle e, bütün milletimize geçmiş olsun diyorum. Sabah sekiz kırk beş sıralarında muhtemelen çarşı iznine çıkan e, askerlerimize, askerlerimizin içinde bulunduğu e, özel halk otobüsüne yönelik bir bombalı araç girişimi. Tarzı itibariyle maalesef geçen haftaki Beşiktaş, Beşiktaş'taki elim hadiseye benziyor. E, maalesef e, yaralılar var ama şehit var mı, ölü var mı? Bu hususta belki birazdan Sayın Başbakanımız buraya intikal ettiğinde net bilgi alabiliriz. Bildiğiniz gibi yayın yasağı da var e, zaten. Biz insanlık adına bugün Kahramanmaraş'tan bütün dünyaya mesaj vermeye çalışırken e, içimizdeki bir kısım e, hain unsurlar bizim ülkemizin, insanımızın güvenliğini, güvenliği için özel yetiştirmeye gayret ettiğimiz komandolarımızı hava e, indirme e, Tugayı biliyorsunuz Kayseri, oraya hedef almışlar. Dolayısıyla çok elim, çok üzücü bir havadisle güne başladık. Aslında biz bugün tekrar az önce söylediğim gibi Kahramanmaraş'tan bütün dünyaya bir insanlık örneği göstermek üzere hazırlanmıştık. Sizler de o yüzden Kahramanmaraş'tasınız. Ee, Halep'te, Halep civarında insanlar canlı canlı savaş uçaklarının attığı bombalarla harabe haline gelmiş enkazların altında can çekişirken Kahramanmaraş'ta ve aynı gün bu anda şu anda Osmaniye'de de hazır. Tabii bu hadise Türkiye'ye hangi mesaj verilmek isterse istensin, Türkiye'yi asla bu hadise istikametinden saptırmayacaktır. Türkiye etrafında olup bitenlere kayıtsız kalmayacaktır. Çünkü Türkiye'nin güvenliği etrafındaki ülkelerdeki e, sınırlardan başlar. Oradaki e, istikrardan, oradaki huzurdan başlar. Türkiye içindeki bu hadiselerin arkasında bu maşayı tutan eller var. Bunu biliyoruz biz. Ama asla bu bölgede etrafına kayıtsız kalmasını kimse Türkiye'den beklememelidir. Ben hadisenin çok can zayiatı vermeden, çok şehit vermeden, çok yaralı vermeden umarım atlatabiliriz diye düşünüyorum. Gelişmeleri birazdan Sayın Başbakanımız buraya intikal ettiğinde kendisi arzu ederse bilgi verebilir. Benim şimdilik bu hususta söyleyeceğim bunlar.